Merhabalar herkese. Uzun zamandır tarihi bir oyunun videosu gelmiyordu. Ben de bugün sizlerle sosyal medyadan bana iletilen bir oyunu paylaşmak istedim. bin sekiz yüz elli sekiz yılına gidiyoruz. Beyaz taşlarda İngiliz ustalardan Henry Edward Bird var. Siyah taşlarda ise dönemin en iyisi, gayri resmi dünya şampiyonu Paul Morphy oynuyor. Bakalım bu iki ustanın karşılaşmasında neler olmuş. İki usta da satrancın bugünlere kadar gelen gelişiminde ve açılış teorisinde gerçekten önemli katkı payına sahipler. Bunu da söylemek istedim. E dört ile başlamış Bird, E beş ile karşılık vermiş Paul Morphy. At F üçten sonra D altı ile Philidor savunması tercih edilmiş. D dört ile beyazlar hemen merkeze almaya çalışıyor. Siyahlarsa F beş ile Philidor karşı gambiti oynuyor. Burada tabii şimdi neden günümüzde daha az görüyoruz bu hamleleri? Philidor bir kere daha az oynanıyor ama fil C dört gibi bir gelişim hamlesi var. Çok güzel bir çapraza bakıyor. Onun haricinde D çarpı E beş, F çarpı E dört, at G B, at G beş gibi bir devam yolu var ki yani beyazlar adına iyi sonuçlar elde edilebiliyor bu açılışlarda artık. Fakat burada Henry Edward Bird at C üç ile E dört piyonunu savunarak devam etmiş oyununa, aynı zamanda atını geliştirmiş oldu tabii ki. F çarpı E dört, at çarpı E dörtten sonra ise D beş ver atı, at G üçe dönünce de E dört ile diğer atı istemiş. At merkeze gittikten sonra özellikle on sekizinci yüzyıl ve şey özür dilerim on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılın başlarındaki oyunlarına bakarken oyuncuların vezir H dört, vezir H beş tehditlerine dikkat etmemiz, böyle garip böyle şah gambiti gibi, işte böyle Philidor karşı gambiti gibi hamlelerde, açılışlarda vezir H dört, vezir H beşlere bir bakmamız lazım ki şu anda mesela vezir H beşe bir istek var. At F altı ile orası savunulmuş. Fil G beş atı açmaz alınınca da fil D altıya hemen gelişilmiş siyahlar tarafından. Şimdi at H beş. At H beşten sonra F altıdaki açmazdaki ata kuvvetli bir baskı var Henry Edward Bird'den ama bu baskı çok çabuk söndürülebilmiş kısa rokla. Kısa rok şahı güvenli bir yere attı. Kaleyi oyuna kattı. Aynı zamanda F altıyı da savunmuş olduğu ekstra bir taşla. Tabii şimdi at çarpı F altı almak istemiyorsunuz. Çünkü G çarpı F altıdan sonra çatal yemiş olacaksınız. Bu yüzden vezir D iki ile yoluna devam ediyor. H beşteki at açmazda, şey boşta ama F altıdaki at atma açmazda olduğu için şu anda alınamayacak bir vaziyette. Vezir E sekiz at açmazdan kurtarıldı. H beşteki at istendi ve G dört ile Bird bu atı savunmaya karar veriyor. Fakat at çarpı G dört, at çarpı G dört, vezir çarpı H beşten sonra beyazlar bir piyon geriye düşmüş vaziyette. Roku yok. F birdeki fili gelişmemiş vaziyette ve siyahlar adına bazı şeylerin daha yolunda gittiğini söyleyebiliriz ama onun da vezir kanadında gelişme sıkıntıları var. At E beşe oturuyor burada beyazlar at istekte kaldığı için ve at C altı siyahlar da vezir kanadı gelişimine önem verirken fil E iki ver veziri, vezir H üçün ardından da at çarpı C altı, B çarpı C altı oynanmış. Şimdi tahtaya bakalım. Yani on beş hamle sona erdi.
Yani taşlar çıkıldı. iki kale iki fil vezir, iki kale iki fil vezir. Fakat tahtada beyazın şahı E birdeyken siyah şah rok atmış bir vaziyette. İşte rok atmış ama G hattında, G hattından başına bir iş gelir mi? Onlar biraz daha sonranın mevzuları. Çünkü önce E birdeki şahı buradan kaldırmam gerekiyor veya H ikideki baskıyı önleyebilmem gerekiyor. F ikideki, F ikideki baskıyı aynı şekilde önleyebilmem gerekiyor ki mesela uzun rok atayım. Uzun rok atmam için F iki baskısını önlemem gerekiyor demiş Henry Edward Bird ve demiş ki file E üç oynuyorum ben. Burada kale B sekiz ver B iki piyonunu diyor. Kalesini yarı açık bir hatta koyuyor Paul Morphy ve Bird de diyor ki ben zaten uzun rok atacaktım ve uzun rok attığımda da ben B iki piyonunu savunuyorum. Fakat şimdi ters kanada roklar atıldı. Bir tarafın G hattı açık, bir tarafın B hattı açık. Yalnız burada karşılıklı atakların çok kuvvetli ve çok keyifli geleceğini söyleyebiliriz şimdi. Fakat oyunun önemli hamlelerinden, tarihe geçen hamlelerinden bir tanesi şu anda bu pozisyonda Paul Morphy tarafından oynanıyor. Ne oynayabilirsiniz? Biraz düşünün. Çünkü basitçe şu fikirler aklınıza gelebilir. Ya ben C sekizdeki filimi geliştiririm. İşte B hattında kalelerimi dublelerim. Bunu bir yere çıkarım. Diğer kalemi gelirim B sekize ve B ikiye baskı yaparım. Böyle böyle rahatça gelişiyorum. Zaten piyon öndeyim. Basitçe oynarım. Siyahlar adına çok güzel fikirler bunlar. Fakat Paul Morphy çok daha önemli ve bu oyunun tarihe geçmesini sağlayan bir hamle yapmış burada. Kale çarpı F iki. Şimdi kale çarpı F ikiye tahtada baktığımızda Paul Morphy tabii ki delirmemiş. Yani belli bir zaman sonra delirmiş. Burada daha deli değil. O yüzden kale çarpı F ikiye baktığımız zaman ya bu adam taşı boşa mı koydu? Yani fil çarpı F iki almazsam ne oluyor? Öncelikle fil çarpı F iki almazsak rakip basitçe kale çarpı H iki alacak ve üç piyon öne geçmiş olacak. Doğal olarak bir şekilde benim bu kaleyi almam gerekiyor. Aksi takdirde oyunu tutamıyorum. Yani hiçbir şey yapmadım. Ben taşları geliştim. Rakip taşları gelişti. üç piyon geriyim. O yüzden fil çarpı F iki ile devam etmiş Henry Edward Bird ve kale fedasını kabul etmiş ama Paul Morphy tabii ki burada durur mu? Yine tarihe geçen bir hamle daha yapıyor. Vezir A üç. Yani satranç tarihinde bundan daha mükemmel az hamle var. Neden? Çünkü siyahların H üç vezirini A üçe böyle manevra ettiği bir pozisyon çok çok nadir rast gelir. Böyle iki ustanın karşılaşmasında çok çok daha az rast gelecek bir hamle ve şu anda vezir A üç ile vezir boşta. Vezir feda ediliyor. Peki neden almıyor Henry Edward Bird bu veziri? B çarpı A üçe fil çarpı A üç. Çok güzel bir mat teması. Uzun rok kanadına yapılan belirli mat temalarından bir tanesi karşımıza geliyor. Bu yüzden B çarpı A üç alınamıyor. Yalnız dikkat etmek lazım çünkü A üçteki vezir, yani H üçteyken benim şahım adına hiçbir tehdit yoktu. Fakat A üçteyken şimdi vezir çarpı B iki mat istiyor adam. Ne yapmam lazım? C üç ile engelliyor burada Bird. Fakat vezir A iki şimdi yine tehditler başladı. Çünkü vezir A bir inecek, ardından kale B iki mat edecek. E dört piyonunun da Azizliğine uğramış oluyoruz burada. Çünkü D üç karesi tutulmuş vaziyette. Kendi taşlarımla da e, önümü kapatıyorum biraz. Şah rahatlıkla böyle buralara E bire gitmek istiyor şu an ama mesela gidemiyor. O yüzden e, burada B dört ile karşılık vermiş Henry Edward Bird ve demiş ki ben B ikiden mat olmayacağım kardeşim. Herhangi bir şekilde kalenin vezirin oralara inmesine izin vermeyeceğim. Burada Paul Morphy vezir A bir şah çekmiş. Şah C ikinin ardından vezir A dört şah çekmiş ve şah B iki oynanmış. Şimdi burada artık bir taraf yani taş olarak, materyal olarak çok üstün. Kale üstün. Karşılığında da piyonları var siyahların. Doğal olarak Henry Edward Bird diyor ki ya kardeşim sen buralardan şah çekemezsin artık bana. Ben konumumu toparladım. Piyon duvarının arkasına saklandım. Fakat Paul Morphy de diyor ki ya bu adam benim şahımın, daha doğrusu benim kalemin olduğu yere şahını öyle kolay kolay gelemez. Benim bir şeyler yapmam lazım ve konumda bilgisayarla da baktığımızda oynanabilecek tek kazanç hamlesini oynuyor. Eminim zaten görenler veya artık kale fedası, vezir fedasından sonra düşünenler bunu vardır. Fil çarpı B dört alıyor. Kaleyi feda etti. Veziri feda etti. Tabi vezir alınamıyordu ama şimdi bir de fil feda ediyor üstüne. Fili neden feda ediyor? Ya önce şuna bakmak lazım. Paul Morphy feda ediyorsa almasak ne olur? Fedaları hesaplarken önce böyle bakalım. Mesela vezir C iki oynasa. Dese ki ya vezirleri değişelim kardeşim. Yani ben şahıma da C bir D iki gibi bir yol açmış olacağım ayrıca. Fakat burada fil çarpı C üç ile o fikirler çok da mantıklı yerlere gitmiyor. Onun da çözümü var. Şimdi şah çarpı C üç alırsam vezir B dört mat olmuş oluyorsun. Peki ne yapalım? Şah C bir kaçalım mesela. Ona da vezir A bir, vezir B bir, vezir B bir mat olmuş oluyorsun. Yani bir sürü mat teması var tabii ki buralarda. Çok fazla mat konumu dizebilirsiniz. O yüzden zaten bu Paul Morphy'yi hani satranca yeni başlayanlar ve böyle belli açılış fikirlerini oturtmak için öğreticilik adına çok çok güzel partileri var. Yani siz mat etmeye çalışıyorsunuz ve adam bin bir yerden mat ediyor mat maçlarında, oyunlarında. Bu yüzden satranç öğretimine de çok büyük katkısı var Paul Morphy'nin. Burada C çarpı B dört alıyor Henry Edward Bird. Diyor ki tamam kardeşim ne yapalım yani aldık filini, bir kale bir fil öndeyiz. Ne yapalım şahımız B ikideyse. Kale çarpı B dört ve ardından tahtaya baktığımız zaman şimdi ne yapacağım? Yani kale ve vezir ağzımda benim. Ben B ikide şahla kaldım. Oynadığım zaman şah C üç, vezir B üç mat oluyorum. Herhangi bir şekilde şah C bir oynarsam aynı vezir A bir, şah C iki, vezir B iki mat oluyorum. Doğal olarak kale çarpı B dörde ben artık bu matları engelleyemediğimi gördüm ve vezir çarpı B dörtte ben de veziri kaleye buldum, vurdum. Ne olacak? Vezir çarpı B dört, tahtaya bakalım. Paul Morphy çok iyi oynadı. Aman kaleyi vurdu, fili vurdu.
E tahtada vezir file iki kale iki fil. Yani vezire iki kale bir fil kalmış oldu. Materyal olarak beyazın üstünlüğü var. Nasıl oynanacak devamı? Tabi bunu söylerken Paul Morphy'nin beş tane fazla piyonu olduğunu hatırlatayım ki materyal olarak en azından e, yani piyonlar açısından siyahların önde olduğunu en azından orada söylemem gerekiyor. Şah C iki ile oyun devam etmiş. Paul Morphy burada zorlamasına devam etmek istiyor ve oyunun kritik, usta dokunuşu güzel hamlelerinden bir tanesi daha geliyor. Benim C sekizde yirmi beş hamledir oynamadığım bir fil var. Ben bunu nasıl oyuna katarım? Oyuna en iyi nasıl katarım? E üç. Direkt filin çaprazını açıyor. Aynı zamanda rakip fili istiyor. Zaten beş piyon fazla. Bir piyon daha feda ediyor burada Paul Morphy. Fil çarpı E üçten sonra fil F beş. Gerçekten çok güzel bir yapı. Yani siyah çaprazı vezir kontrol ediyor. Vezir aynı zamanda düzlüğü de kontrol ediyor ama beyaz çaprazı da filin kontrol etti. Gerçekten güzel bir tema var şu anda karşımızda. Burada e, fil D üç ile kapatılabiliyor mesela. Bunu anlayabiliyorum ama vezir C dört oynandıktan sonra fil açmaz da ve nereye kaçarsanız kaçın D üçteki fili düşürmüş olacak ve bir taş daha düştükten sonra artık beyaz şahın işi gitgide zorlanacak. Bu yüzden demiş ki ya ben filim düştüğünü, filimin düştüğünü görüyorum demiş burada Henry Edward Bird ve kale D üç oynamış. Kale D üçün ardından da vezir C dört. Vezir C dört şah, şah D iki ve vezir A iki, tekrar şah. Şah artık D bire gitmiş. Şah D bire gidince de vezir B bir. Oyunun yirmi dokuzuncu hamlesinde Paul Morphy rakibini bin sekiz yüz elli sekiz yılında terk etmeye zorlamış burada ve Henry Edward Bird de rakibinin elini sıkarak ne kadar büyük bir usta olduğunu, ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu terk ederek göstermiş. Şimdi burada ne oldu? D üçteki kaleyi istiyor. Hem fille hem vezirle. Şahı tehdit ediyor ve tabii ki arkadan H bir kalesinin düşmesi var. Beyazlar zaten bir taşı daha düştüğünde materyal olarak da geride kalmış olacak. Zaten rakibinin sürekli sürebileceği bir A piyonu var. Bu yüzden bazı sıkıntıları vardı. Burada artık ya D üç kalesinin ya H bir kalesinin düştüğünü gören beyazlar, yani fil C bir oynarsanız fil D üç vurulacak. Şah D iki oynarsanız da vezir çarpı H bir alacak. Bu fikirlerden dolayı Henry Edward Bird oyunu terk etmiş. Paul Morphy neden o zamanlar gayri resmi dünya şampiyonu dendiğini, neden birçok insan tarafından belki de gelmiş geçmiş en iyi oyuncu dendiğini bu oyunda belki de kanıtlamış. Yani kale çarpı F iki, vezir A üç. Bu iki hamleyi böyle ard arda oynamak yani inanılmaz bir olay. İnanılmaz etkileyici bir mücadele. Ben çok keyif aldım. Umuyorum sizler de benimle aynı keyfi almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim.